You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're responsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro, no waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision, but no you can't listen, that shit is all fiction, cause you hold the power you're as long as you're dreaming. Kule Şu var yöne mıdır yöne acaba yöne yöne. ya? Şu kule varsa sıkıntı yoksa biz çıkalım. Sağolalım. Nerede? Göremedim. Silahlıları tarafında herhalde. Ben uzaktan oynayacağım o... bir tık ya. Geleyim mi senle? Evet. Abi sen M2'sin sen. Allah. Oturmuş. Oturmuş. Öldüm ben. Adam öldü. Öldüm. Adam var solda, Refik dibinde. Solunda. Kız, yardım lazım. Ya. Headshot attım, headshot attım Refik yanındakine. Metal kafalıklı yatan, metal kafalıklıyı full detledim. Bir tanesi det. Refik M'ye kaldırabilir misin? Fiko kule tarafını mı vurdun? Ee, şey şey şu silahların üstündekini vurdum. Ee, tamam o zaman. Bir tek o kulenin dibinde adam kaldı. Refin orada. Kalktın. Koş. Kulenin altı Kalk derken ya. abi? Arkamdan gelebilirler. Ee, tam e, kırmızı kule vardı ya. Evet, ben onun üstündeyim şu an. Tam altında onun e, sur dışındaydı adam. Ben Güney'in arkayı çektim ya. Tamam görmüyorum şu, an adamı. Adam şu an gösteriyor Fiko an. Headshot headshot headshot. Bakmıyorum şu an ona. Ben attım. 596 mı? Evet evet. Headshot headshot headshot. Fiko vurdun mu hiç? Vurdum brit Düşmüş olması lazım o zaman mantıken. Kanka şunu da al kanka şunu da al. Lede iniyor. Ledefalt iniyor. Ben düştüm ya. Bolt yukarıda İniliyor mı? Ya. Altın nereden İyi. Kanka 4 canı kalmış adamın. Oh. adam. 4 canı kalmış. Düşmüş adam düşmüş düşmüş düşmüş. Sturgeus. İki kişiler ya. Fiko sıktı mu o zaman. Bir tane daha olabilir kanka orada da. Yoldayım ben yoldayım. Bir tane sönmüş adamların. Cesedi orada adamlar. Oynuyoruz ya. Oynayalım bence. Burayı kaybetmeyiz. Yalnız Oynayalım Sen kanka. Var, kırmızı kartın orada herhalde. Arkanızda naked geldi. Soldan girdi. Dağda bir tane adam var. Nasıl ölmüyor ya? Dağ tarafında bir tane adam var. Piko yolda. Piko. 280. 280. Tamam. Hafiften oynuyorum. Beni desteklesenize. Geliyor adam. Surucu. Headshot attım. Düştüm surucu. Ah Kese attım ona. şey e, kulede adam hala. Aa nerede kurede. öldün Güney abi? Aa. Gördüm seni. Kulede adam kulede kulede. Kanka arkalanmayalım dikkat et Fiko. Öldüm ben de abi çok kötü yerde düşmüşsün ya. Adam nereden sıkıyor görmüyorum. Kulenin ya. üstünden Her sıkıyor kule, kanka. Arkalandık tane... Fiko. arkalandı Fiko. Nerede? Hit attım ağacın orada Fiko dikkat et. Görmüyorum. Gördüm. Rufa dikkat Fiko. Solumuzda da adam var. Fiko sıkıntıdayız. Kaçmamız lazım. Git vurdum yukarıya kule. Adam pişti üstte. Ölüyorum ölüyorum. Fiko ölme Fiko. Çok lavum. Gördüm Fiko. Headshot Fiko, hep Fiko. MP5 yanındakine kaç. Hit, değmez yukarıdaki. Kanka M2 var kaybetmeyelim. At istiyorsan şu ota bir yere. Başka bir silah varsa oynayalım. Headshot attım ama Rufa gene şeye. Adam sağınıza bak dikkat edin. Tamam o infoyu aldım ya. Fuset ben kaçıyor mu şu an. Hayır kanka. Adam kulede kulede kuleye eserseniz ben notumu alacağım. Ya kuleyi şu an esleyemem. Bakıyorum o ucun. Adam, şeyde de I6'da da adam var. Ful set Uzak yakın Ya yakın Gördüm gördüm Kırıyor, sizi. Gördüm AK full set mi bu? Gördüm Evet evet full hero adam Hit vurdum ona Şimdi abi kule bakacak kuru, bana Oynayayım mı ben o adama? Abi kule 2 Kule 2 birey headshot Kule 2 birey headshot Kulenin altındayım şu an. Dikkatli Fiko Kule 2 birey headshot Vuramadım. Bana bolt attı. Headshot bin bir daha çat kule. Kanka diğer de headshot. Kanka bir diğer sahipli. de headshot. Kule ise diğer de headshot. Fiko. Fiko. Düştü o da galiba. Bilmiyorum bilmiyorum dur dur. Ölüyorum ölüyorum. Vurdum onu da. Bir tane daha var adam burada. Koşuyorum Yardım koşuyorum. Ben Bak şu MP5 dur. adamı vurun ya. Nereden sıkıyor bilmiyorum. i̇çeri girdi içeri girdi. Şey surlardan sürdü binden içeri girdi. İçeri mi girdi? Burada burada önümde. Fiko ben geldim. Bana sıkma. Bana tamam. Sıkma. Kanka gördün iyi. birini. Şey evet, evet. bak. bu vurma bebek. Arkadan girmişler Fiko. Öldü. Çok iyi. Çok iyi. Alıyorum onu. Eyvah. Hazmatlı gelmiş. Gördüm gördüm gördüm. Çalıların içinde AK'li var. Çalıların içinde AK'li adam var. Eee vurdum Refik seninkine. Öldün mü Fiko abi sen? Bondutum. Yapma be. Çalıların içi yakın çalı mı? Öldürün. Çalıların içinde. İzgilenmeyin Öldürdüm bir AK Fuset'i. Wounded'ım ben kanka. O şey Abi abi düştüm düştüm. Tur dışında. Abi beni de vurdu ya. Görmedi halde nasıl vuruyor ya. Abi ben hemen killledim ya. Ben de killledim. bahçeye gelin. Bahçeden şu busurun tepesine çıkış var. Bahçeye indirirsen heliye. Aynen aynen doğru söylüyor. Bir bari. tane mi talet var ama? İki tane. Gördüm. Abi burada bilmiyorum. şeyler var. İçeri indir. Çok alçı alın. Çok alçı alın. O çalışmıyor bilginiz olsun. Oğlum bak nereye bu Sola sola. Bana gel. Güney. Buradan çıkış var. Bak. Oğlum buradan tarayacaksın zaten sen yanlış yerden. kırdım, kırdım. Çok şükür Allah. Im. Bu ne? Burada bir ışık yanıyor. Bu ne? Ne ışığı? Giriş tarafında bir ışık var. Neyin ışığı o? Lamba takmıştır. Öyle mi? Lamba, lamba. Tamam. Kırdım tabii. Sende var mı? Bilmiyorum. Vallahi ben görür gibi oldum söyleyeyim de. Yüksek hızlı roket attı öyle. Tamam, Aa, tamam. o takalım. At şeyim nerede? Yıkıldı oh, ne hey, lan benim. Hey, hey. hey. Or Orstek <laughs> atıyorum? Bir saniye abi. Beyler tarata dikkat edin bak. Bir tane tarata Ben koşuyorum. İlk hazmatını giyeyim. Dur dur gel vereyim hazmatını da öyle git. Gel. Var Al. mı? Al Bak burada burada bak. Sen de şırınga versenize. Durdurma şansım Al. olsun. Allah. Vallahi şey, hiç şey şey görmedim sandık dolu buralar. Bekle etrafını dolaşayım ben bir çektiğim kontrat. Yok sandıklarda var ya ne böyle. Oo bu arada Ulan, dolu be. Ol mu be bu fali. Oo tamam bir kasa bir üç var. kasa. Iki... Ben vuruyorum işte kanka. Ortaya doğru bak böyle vur. Tamam oraya vuruyorum. Hadi. Bekleyin. Wefik sen de sıkabilirsin abim. ben nereden sıçacağım abi Sen ineceğim ben geçeceğim. Ben niye iniyorum oğlum? Manyak mısın? Şurada bir sürü fırın var ya. Ben gene vuracağım bu arada. Oraya geçmeyin, pitlemeyin. HQ arkası kanka. Taşın arkası HQ. Tamam, devam kanka. İçeriye girelim de öyle Ama, devam edelim. Aa, şey 3 3 açtı aynen aynen. At nerede? Atayım. Refik bir çekil abi. Nereye abi? Buraya. Karşıya atmak istiyor. 3 3'e girdik. Aman birbirimize vurmayalım. Garaj kırıldı. Bir bakalım da öyle atalım abiler. Acele etmeyin. Çıktı tut çıktı. Lan gündüz ne oldu yapayım? zaten bu. Ha metal kırıldı önümüzdeki ha. Ne gidiyoruz? Tamam. Işte. Devam devam. Ya, devam yok, devam. Lan Allah'ım ya. Lan Allah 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 ya, ya, <laughs> <Ya>, ben konuşmuyormuşum. <konuşmamışım. gülüyor> <laughs> geçerim geçerim. Yapacak şey yok. Geçerim. Şöyle. Ben gelirim oraya. Ben, ben de bitir roket. Kanka atıyorum. 3 abi. Üç tane. Şey, Al attım 3 şey şey tane. Kanka bakmayın durun. Allah'ın izniyle verseniz bakmayın. Tamam, Zaten aşağıda. Vurun siz. Benim Kim kapalı? Doğru, yavaş. Dur Dur, şimdi dur. Doğru. Kanka bir tane Giriyorum. loot kırık. TC olabilir mi? Olamaz. e, 74. O zaman patmer varsa, var. varsa vurun. Patmer varsa vurun. Onur, sende de var mı? Red? Var. 64 Vurun tane. abi. Vurun abi tamam. seri. Onların notu falan da. Bu ne oğlum? Hiç kapıya vuralım. Hiç Abi vuralım. kanka attı mı duvarların ya. duvarların canı kaç? Ona bir bakın da. Kanka çok bir k Öyle mi? Tamam Hiç o zaman kapıya vuruyoruz. kapıya vuruyoruz. Aynen. Şu onların üstündeki lootları almamız lazım ama kaybolmasın. kanka Bir saniye bir saniye beni bir dinleyin. Bir saniye beni bir dinleyin. Kanka bak Hepsi HQ door, kapı bile olsa şu tam köşeye vurursak üstteki HQ'yu kırar gene gireriz. Hı. Anladın üstteki mı? Hq kıramayız çünkü floor stack bak gördün mü? Evet floor stack. Oraya C4 atalım bence de mantıklı diye. C4 at. Tam batın ben beni izliyorum. Boostayım Merdiven alacağım. 2 C4 mi? Aha. At, at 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 Abi seri olalım da adamlar online olabilir. Bayağı hmm. doluyorsunuz. diyorsunuz. Ciğer de ağır bende. Nedir oradaki rotasyon? Garaj falan var. Boş gibi evet, bir. loot var. Yok üst, üst katta galiba lootlar ha? Hmm. Baya komponentlara evet komponentlar aldık. Kanka üçlü vuralım. Şu merdivenden üstte çıkmış vardı. 32 tane burada. laptop var abi. Çok geziniz. Şu, yatağa doğru vursak olmuyor mu ya? Gitti mi canım? Yok. Bize de sal. Tamam. Gitmez abi gideceğiz Böyle de gitmez ki. Olsun sadece bir şey At. Tamam pat mermi vurarak açarsınız. Üste çıkış noktası mı? Orası yok loot room. Rocky Geri. farmer. Şey, güzel. Sülfür, Sülfür var. Sülfür var. Bir sıra. Işıkları görüyor musun? İkisinin ortasına. İkisinin ortasına. Güney. İkisinin ortasına mı? PQ'yu da yaracağız mı? <laughs> evet evet vuralım ya. Olgun Gel açık. buraya Refik. Siz atın oradan. Ben tamam. Benim açım yok. Oğlum raid sesi az geri tünele kadar geliyor bu arada Tam yukarıda orası da 9 canı var bekle Tam tamam Dur shotgun trap alalım TC bulduk güzel Beyler TC açık mı Duruyor. çıktım? Aaa sıkıntı oldu şey Kanka bir üst katta o zaman Aynen oraya atmamız lazım Tamam tamam çekil abi çekil abi çekil Bir şey soracağım Kiko ben aşırı <laughs> yapıyorum. Beni alma şansım var mı? Canı kaç? 160. Bir tane daha roket at. Atıyorum ben. At abi. Bunların roketlerini de Üste bulmak çıkış. lazım Çok iyi çok iyi. Üste çıkış. AKC yer var bak burada. Tamam güzel. Şırıngaları aldım ben. Üste çıkış ee... al bak. Ee, gel vur. Vuruyor mu ben Kanka patlar mı? Patlar mı vur? Patlar mı? Tamam ya bir atıyorum. tane daha var. Oğlum kaç canı var? Floor, stack, floor stack. İki tane. tane, var abi. Ha floor stack o Garaj. da oluyormuş? şey yapayım. C4 roket yapayım. Aynen yap. Ben floor stack ne demek olduğunu bilmiyorum ki. Bu ilkisini bilmeyen adam mı? Cahilim. Kanka sana biraz roket vereyim mi? Refik. Bitti mi sen? Ee, Valla bende 4 tane kaldı. Tamam o zaman iyi. Sıkıntı yok. Açıldı mı? Açık bitir. Of ben, At ben de merdiven tamam, kalmadı. Bende var atıyorum. İyi bir tane garaj doğru var abi Allah'tan. Kanka burada loot olmayabilir ya. Burada ne böyle? Evet burası değil. Alt, alt kat. Alt kattan devam edelim. Emin misin? Oyun elisi geliyor üstümüze. Kanka alt kat alt kat. Net. Vuruyoruz. C4. İnmeyin abiler inmeyin. Güney Dur. inmeyin güney. Allah aşkına tamam edeyim, inat. Bekle. Tamam, tamam yap. Bekliyorum. Vur. İnme güney. Kalın orada. Tamam. Vuracağım. Vur abi ortaya. Bekle, bekle. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam. Ben neredeyim? Tamam. Vurabilirsin. Vuruyorum. Geçir. Geçir. Kayredik. Evet. Son raket de güneye vursun. Sıfırdan var. Sıfırdan. Sakin bir abi. Da. Adam orada yatıyor. Metal set falan. Baya oha. Var mı Sise bak abi sise bak. Yine 3K keten daha aldık bende de oh, bir... Neyse devam abiler durmayın durmayın tam ortaya vurmanız lazım Köşeden vuruyorum Refik Ortaya Bir saniye abi nasıl Fiko olacak? Fiko orada kal Fiko orada kal oğlum bildiğin geriden ortaya vuracaksın Tamam yani. hadi vur Fiko kal orada kanka gelme Onların farmda de vuralım bu arada Bu şekilde vuracaksın oh, İlla ki evet. yap Dur abi aman Dur gördün mü oradaki 4G 2G onu? Bunların aldık abi Vur güney Sonunda partner mi açtınız? Durun Hı -hı. Tamam pat patlar mı atma istiyorsan. Bekle bir. Şu ortaya roket vurduğumuzda hepsini işler mi ki? Ben onları i̇şte. alıyorum. Dur ben atarım oraya. Atalım bence oraya. At sen. Adamların şeyini aldım. Adamların hepsini aldım. Tamam çok iyi. Hayır geliyoruz. Hayır buraya atmaya S gerek kalmadı bak bu ekiyor doğru. İyi ki kırdık. Abi biri. bir kasa, iki kasa silah var. Beyler beyler bir dakika. Kapının şey önünde kim? yatan birisi var. Bizden ya. Kapıyı açacak bir saniye. Kapının önünde yatan birisi var. O zaman şu an alamam seni onu yok, Abi ya, burayı da açalım son olarak. Evet, Solu da kıralım evet. İki seçilim var atayım mı? Gözüm ya yok. roket atalım ya. Kalanı i̇yi, atabilirsin. Atadım. Ben atıyorum bir tane roket. Tamam açıldı zaten. Kaldırdım onu. Neredesin? Burada da kartlar matlar var. Ya iyi de bu adamların roket. patlayıcıları nerede oğlum? Aynen yok. S2 falan Atlasın bir kat var. daha var AQ. En son atla katta olmasın ama. Şöyle atlayamıyor musun? Bir Atlayan. daha git kaldıysa. Atla. Dinmiyor. Ah. Abi ne? Zeme kaldıysa bence atacağım. Şey? Şu Sırt ortaya, şu ortaya vuruyorum bir roket. Gelin pat mermi atın. Helal. <laughs> bir bir, bir setler metler olabilir şeyde. Hatta pardon bir tane Vuruyorum buraya pat mermi Dur. Vuruyorum gelmeyin durun. Atın pat mermi final onun. Nerede abi? Taret sistemi var. Doğru kapatalım kapatan taretleri. Ha kapatamayız ki. Tamam. Kırırız onu. Benim loot'u çekmişler zaten. Kanka. Hiç bir şey yok ya. Adam, adamların loot'ları nerede çok merak ediyorum ya. İştedir ya bir üst katta da olabilir yani. Bilmiyorum. Oynayalım ya varsa malzememiz. Bu kadar attık abi var benim mı? Benim kalmadı. Kimin var? Benim, benim de evet. kalmadı. Evde nereden alacağız o zaman? O zaman eve gidelim bir tur. Her ee, şeyi çekin. Aynen. Çekin. aynen, aynen. Zaten adamların farm base'ini de patlatalım. <laughs> Dört çok <laughs> Abi AK'leri, silahları falan çekin. Setleri bile çekin yani, hatta. Genelde. Tamam dediydik, iyi. Abi bu base'e denemezsek hani hatırımız kalırdı base'e. Deneriz abi zaten, illa deneyeceğiz. O arada ben Thompson falan bırakmıyorum. Ne yapsın abi? Bir buslasana beni be. Ne diye abi? Pat mermiyle yüksek hızıyla bitir verelim ya. Roket harcamayalım bence. Geç. Dur. Ben Bakan de hiç Bu geliyorum. Bur, bur. Daha 140 canı var ha. Sen mi ben mi vurayım? Vur, ben vur. vurayım. Patlayıcı Kanka bir orada bir şeyler var bakalım ya. Dur. Yatak var hızlı kulcanlıken var. Aslında at bana da ben de bunu. Ben de hazır mıyız? Girer miyiz buraya? Oğlum mantığın arkasında çok saçma bir yerde hiç köye vuralım bence. Tabii tamam canım. İki seçil atıyorum. Nasıl? Neyse. Kur. Yani mantıklı olabilir de artık. Kalmadı bende bitti. Ben vuracağım da bir saniye. Burada da bu ne? Ben yani o pik çıkıyor. Öyle Vur. Mi? Tamam vuruyorum. Beyler biz besmele çekin. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Neredeyiz? M2. Güzel abi M2. Demiştim M2'ye çıkarız diye. M2'ye çıkarız. Uu, gel, gel abi. ben gel çekeyim. Onur ya. abi gel gel aynen. Bunu çeksin. Abi çok mantıklı bir şey söyleyeceğim. Buradaki tekli dorun arkasında da aynı bok olabilir mi? Var mı malzememiz? Patlar falan? Şu çiftlinin arkasında olabilir. Ha çiftlinin ya, tekli diyorum çiftlinin. Ne, ne kadar var? var? Olur şaka mı? <gülüyor> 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 Abi kim o rush yani? Yemin ederim onun yüzünden öldüm ya. Ay. Refik, Refik olmadığı sürece kimse ölmez. Abi sen doğu da. Tolta abi boş yapma İyi, ben. Güzel Allah var lan. Grenade aldık. Grenade launcher. Güzel. Yani ben şu ağır flak flak aldım. 3 tane, tane grenade launcher eve götürdüm. Bunda sıkı mısınız lan pardon? Kanka ben buldum. Bende 8x var. Şurası. Tam bu. Ama en üstte vuruyorsan o değil. Bas ya. Bir daha sık, bir daha sık. Kanka şurası. Aynen bende doğru. 8x'e vaktim doğru. Aynen doğru vurdum. Plot var da plotları Kırık olmuş Tüh şey. Aa buradakiler var Bunlara da çıkıyor Ha hepsini toplayın abi ya Bitki sarma şişe geliyor Ha Jack'ın var full Aa, aa orada kutuya önce ben gideceğim Kuma güneydir ya Oyyy kulağı Oyyy Ona ona Çekilin. Ona ben gideceğim Aa rüzgar sürdü Aa Aa aşağıda da bir şeyler var. Aa, aa boğuluyorum. Aa çok güzel bak tek altı. Nasıl? seni ya. Hayır alırız o kutuyu ya. TC bizde oğlum. TC kırın. A aptallar rip yapmış şeyleri ya. Aa, ben fonla kaldım. İkimizde sen... kaldık. Sönmeyin <laughs> ya. <gülüyor> <gülüyor> Salak bagırlar. Abi bunu da kıramıyor. <laughs> Hah tamam. Korkusun milyon oğlum. Bazen şey <laughs> Hani bir kasap pörtten çıkıyordu? Oğlum şu kapının arkasında olmadığını bilemez. hayır nerede bu arada? Nerede yapıyorduk? Çünkü 10k kömür varmış. İki tane attı. 70 küp 9 kültür. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Çıksın ya. Ben öleceğim. Yok yaşıyorum.